Kıymetli Besnili hemşerilerim, bugün burada Besni'mizin kalbi sayılan devlet hastanemizin, adliyemizin, SGK ve ilçe tarım müdürlüğümüzün bulunduğu, aynı zamanda arkamızda gördüğümüz küçük sanayi sitesi esnafımızın ekmek teknesi olan bölgedeki işler acısı durumu sizlere göstermek için buradayım. Kıymetli hemşerilerim, yaklaşık 500 metrelik bu güzergah aylar önce yol yapım çalışması nedeniyle kazıldı ve ondan sonra kendi kaderine terk edildi. Modern belediyecilik ve kamu yönetimi anlayışında yol yapmak demek, yolu bozup vatandaşı çamura mahkum etmek değildir. Kıymetli hemşerilerim, şu an bu bölge hastaneye yetişmeye çalışan hastalarımız için engeldir. Kamu kurumlarına gitmeye çalışan vatandaşımız için çiledir. Sanayi esnafımız için adeta çamur deryasına dönmüştür. Hizmet getiriyoruz reklamlarıyla bu yolu kazanlar neden işi bitirmek için ortada gözükmemektedir? Bu yolu bitirmekten aciz olanlar Besni'nin geleceğini nasıl inşa edecektir? Yağmurla birlikte balçığa dönüşen bu yol hem araçlara zarar vermekte hem de yayalar için yürünemez hale gelmiştir. Kıymetli hemşerilerim, hizmet mağduriyeti yaratarak değil, hayatı kolaylaştırarak yapılır. Vatandaşımızın vergileriyle yapılan hizmetin eziyete dönüşmesine asla sessiz kalmayacağız. Bu çamur deryası, bu liyakatsizlik ve bu vurdum duymazlık Besni'ye yakışmamaktadır. Buradan yetkililere çağrımızdır. Hangi kurumun sorumluluğundaysa o makineler derhal buraya gelecek. O işçiler sahaya inecek ve bu yol derhal tamamlanacaktır. Halkın hastaneye, adliyeye ve işe gitme hakkını hiç kimse gasp edemez. Bu yol bitene kadar, bu çamur temizlenene kadar, vatandaşımız da rahat nefes alana kadar biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu işin takipçisi olacağız. Hepinize saygılar sunuyorum.